Hayatımızın belli dönemlerinde öyle insanlar olur ki varlıkları bizim için artık ağırlık oluşturmaya başlar ve hayatımızdan çıkartmamızın mümkün olmadığı durumlarda olabilir. İşte bu durumlarda benim terapilerde anlattığım bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Eski zamanlarda köyün birinde bir adam evine su taşıyabilmek için şehrin dışından su getirmek zorunda kalıyormuş. Ancak bunu yapabilmek için sadece iki su bidonu varmış. Şehrin dışına gidiyor, su bidonlarını dolduruyor ve evine dönüyor. Sağ taraftaki bidonun dolu olduğunu ancak sol taraftaki bidonun yarım olduğunu fark ediyor. Öncelikle emeğinin boşa gittiği için kızıyor, sinirleniyor ve öfkeleniyor. Bidonun sağına soluna bakıyor, sonra altına bakıyor ve fark ediyor ki su bidonunun altı delik. O su bidonu, altı delik olan su bidonu bizim hayatımızdaki bazı insanlar gibidir. Bazı insanların benzer özellikleri vardır. İletişim kuramayız. İstediğimiz kadar çabalasak da diyalog kuramayız ve sadece kendi zamanımızı ve emeğimizi kaybederiz. Bu durumda yapabileceğimiz en iyi şeylerden bir tanesi kabullenmek. Bu adam da aynısını yapıyor ve aynı o su bidonunu kullanarak tekrardan su almaya gidiyor. Gidip gelirken belli bir süre sonra artık buna alışmaya başlıyor. Geldiğinde sağ taraftaki bidonun dolu ancak sol taraftaki bidonun yarıya inmiş olduğunu artık kabullenmeye başlıyor. Sonra adam şunu fark etmeye başlıyor. Sağ taraftaki kısım tamamen çöl, çorak haldeyken sol taraftaki kısım da artık çiçekler açmış ve yeşillenmeye başlamış. İşte bazen hayatımıza giren o su bidonları, altı delik o su bidonları bize bazı şeyler öğretir. Hayatımızda bazen kriz durumlarında olgunlaşarak çıkmamızı sağlar. Hayatınızda altı delik su bidonları varsa size kattığı şeyleri düşünün. Daha iyi hissedeceksiniz.